Selam arkadaşlar, UltraTekno M8 Retro oyun konsolu ve Atari'nin tanıtımını yapacağız. İçerisinde 10 farklı emülatör olan PS, PlayStation 1, Nintendo, Super Nintendo ve Game Boy gibi birçok oyunun olduğu, Atari'nin olduğu, oyunların olduğu 20 binden fazla içerisinde oyun olan bir oyun konsolunun tanıtımını yapacağız. Videomuzun bu kısmında kutu açılışını yapacağız ve ikinci bölümünde ise bir ürünü televizyona bağlayıp içerisindeki oyunlara bakacağız arkadaşlar. İçerisinde birçok retro oyunlar mevcut. Atari'ler, Mario'lar, Mustafa diye bilinen Cadillacs ve Dinosaurs oyunları, tank oyunları gibi, Snow Bros gibi birçok oyun var. Bunların hepsine bakacağız. Zaten 20 binden fazla oyun var. Hepsine tek tek olmasa da yüzeysel olarak bakacağız. Futbol oyunları var. Sizler de bunu çocuğunuza bir karne hediyesi olarak alabilirsiniz ya da herhangi bir yani hediye olarak alabilirsiniz. Vakit geçirmek için iki kişilik oyunlar oynayabileceğiniz güzel bir Atari. Kutu içerisinde 2 adet wireless kol çıkıyor. Şimdi kutu içerisinden çıkanları tek tek tanıtalım. Şöyle bir tane stick'imiz var. Bunun içerisinde ise şurada 64 GB'lık bir hafıza kartı var. Bu şuradan hafıza kartını çıkarayım. Ben çıkarıyorum ama siz bunu çıkarmayın. Ben size göstermek için çıkarıyorum. İçerisinde 64 GB'lık bir hafıza kartı ve bunun içerisinde 10 tane emülatör var ve 20 binden fazla oyun var. Oyunları silmemeye dikkat edin. Eğer silinirse sağlayıcının, üreticinin web sitesinden bu oyunları tekrar talep edebilirsiniz. Şöyle bir stick çıktı. Bunu bir kenara bıraktım. Ve 2 adet kol çıkıyor. Kolları da şöyle gösterelim. Joystickli kollar. Şöyle bir güç kablosu çıkıyor. Bir ucu micro USB, diğer ucu USB olan bir kablo çıktı. Bunları nasıl bağlayacağız hepsini tek tek anlatacağım. Bir adet de HDMI kablosu uzatıcı çıktı şu şekilde. Onu da bir kenara koydum. Bakıyoruz. En önemlisi USB dongle. Bu USB dongle ise şuradaki stick'in üzerine takılacak ki bu wireless kontrollerini sağlıyor. Bu kolların kablosuz çalışmasını sağlıyor. Kutuyu ortadan kaldıralım ve ürünümüzün tanıtımını yapalım. Kutudan çıkanlar şimdilik bunlar. Herhangi bir kullanma kılavuzu var mı? Evet. Kullanma kılavuzunu unutmuşuz. Kullanma kılavuzu da burada arkadaşlar. İngilizce ve Çince bir kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzuna gerek kalmadan burada zaten tanıtacağız. Şimdi dongle'ın arka kısmına baktığımızda burada bir USB girişi ve micro USB girişi var. Şu gördüğünüz küçük dongle'ı arka kısmına takıyoruz şuraya. Buraya taktık. Bu kollarla kablosuz çalışmasını sağlayacak. Daha sonra kutu içerisinden çıkan micro USB kablo, bu güç kablosu. Kutudan görmüş olduğunuz gibi herhangi bir adaptör çıkmadı. Siz bunu televizyonunuzun üzerinde bir USB girişi varsa şuraya taktım. Micro USB kablosunu buraya taktım. Diğer ucunu ise bir adaptöre ya da bazı televizyonlarda USB güç kaynağı oluyor. Oraya da takabilirsiniz. Bu tamamen güç alması için. Şu kapağı çıkarıp normalde bunu televizyonun HDMI girişine takmamız gerekiyor arkadaşlar. Fakat HDMI girişlerinin yanında genelde birkaç tane daha HDMI girişi oluyor ya da başka bir LNB girişi, uydu girişi oluyor. Bunu doğrudan takmak uygun olmayabiliyor. Dolayısıyla üretici şöyle bir uzatma kablosu koymuş.
Bu kablonun ucunu buraya takıyoruz. Diğer ucunu ise HDMI girişine. Yani aslında şu ara kabloyu kullanmadan da takabilirsiniz. Fakat bu kablo ne işe yarıyor diye soranlar oluyor. Belki bu videoyu izleyen 100 kişinin 90'ı biliyor ama biz bu 10 kişi için anlatıyoruz bunu. Bu bir uzatma kablosu. Bunu burada HDMI'nin girişine eğer orada bir engel bir durum varsa, şuradan sığmıyorsa vesaire bununla kullanabilirsin diye ya da farklı bu kısa geldi deyip de daha uzun bir kablo isteyen olursa onu da internetten tedarik edebilir. Bu kutu içerisinden çıkan uzatma kablosu arkadaşlar. Evet, bağlantımızı bu şekilde yapacağız. Birazdan televizyona takacağız ve içerisindeki oyunlara bakacağız. Bağlantı bu şekilde. Tekrar sıralayayım çünkü arkadaşlar beni yanlış anlamayın. Bazı videoyu izleyenler yorumlarda kızıyor. Ya çok uzatmışsın, şöyle yapmışsın diye. Ama inanın 10 kişi alıyorsa bunu 7 kişi bunu soruyor. Ya nasıl bağlayacağız vesaire diye soruyor. Bağlantı bu kadar. Halbuki burada kullanma kılavuzunda resimli olarak da anlatıyor arkadaşlar. Burası ne işe yarıyor vesaire. Gerçi bu Çince, bu tarafı da İngilizce. Teknik özelliklerden bahsediyor. Dediğim gibi kullanma kılavuzuna şimdilik bir işimiz yok. Bu videoyu izleyerek siz de bu ürünü kurabileceksiniz. HDMI girişini televizyona taktık. Güç kablosunu taktık. Kolları taktık. Şimdi sıra şunlarda. Kolların arkasında şöyle bir kapak var. Pil kapağı. Bunu açtım. Diğerini de açalım. Buraya 2 adet olmak üzere toplamda 4 adet bize ince kumanda pili dediğimiz AA piller var. Bakın bunlar. Bu kollarda ise alkalin kullanmanızı tavsiye ederim. Normal çinko pil kullanmayın. Zayıf pil kullanmayın. Hani çünkü diyelim uzun süreli oynuyorsunuz. Pil uzun ömürlü olmuş olur. Alkalin pil kullanabilirsiniz. 2 adet kumanda pili diye tabir edilen bu AA pilleri, alkalin pilleri kola yerleştirdim. Kapattık. Diğerini de yerleştirelim. Kutuplara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Kısa devre yapmaması açısından. Bakın şu anda kırmızı mavi yanıp sönüyor. Bir bağlantı, eşleşme arıyor. Şu anda bu televizyona ya da monitöre takılı olmadığı için herhangi bir eşleşme gerçekleşmiyor. Şurada kolların ön kısmında arada on off düğmesi bulunuyor. Buradan off kısmını alalım. Televizyona gittiğimiz zaman bunları on kısmını alacağız. Bunu da off kısmını aldık. Şunlar joystickler. Yukarı aşağı ileri geri tuşlarını bunlar için kullanabiliyorsunuz. Şuradaki tuşların ileri geri, geri çıkma vesaire buradaki tuş takımlarında kullanabiliriz arkadaşlar. 2 adet kolumuz ve dangle'ımız burada. Bağlantıların hepsi burada. Güç kaynağı için herhangi bir adaptör kullanabilirsiniz. Bunda bir sakınca yoktur arkadaşlar. Televizyondaki USB girişine de takabilirsiniz. Evde herhangi bir boşta adaptör varsa ona da takabilirsiniz. Bir tanesinin kapağını takmamışız. Bunu da takalım. Daha sonra televizyona geçeceğiz arkadaşlar. Bunu da hallettik. Başka bakıyorum herhangi bir şey yok. Ekibimiz bu kadar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şu sol tarafta gördüğünüz dongle'ımızı arkada HDMI giriş yerine taktım. Bu uzatma kablosuyla birlikte taktım HDMI kablosunu ve şurada gördüğünüz adaptör güç kaynağı micro USB giriş yerini alt tarafta şurada adaptörle USB girişli bir adaptörle altta bir priz vardı, ona taktım. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Bir de şurada görüyorsunuz küçük USB dongle orada. Şimdi televizyon kumandasıyla televizyonu açtım. HDMI, bakın bende 3 tane HDMI gözüküyor. Ben bunu HDMI 3'e takmıştım. HDMI 3'e tıklıyorum. Hangi HDMI'ye taktıysanız ona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranımız geldi. Kumandalardan herhangi bir tanesini elime aldım. Şuradan açma kısmına giriyorum. Dediğim gibi şurada göstermiştim. Şuraya odaklayalım. Net gözüksün. Şuradan 10 kısmına getirdim. Şöyle göstereceğim. Bakın burada odaklayayım oraya.
Şurada 10 yazıyor. On off. On kısmına getirdim. Videoyu kutu açılışını yaparken burada mavi ve kırmızı ışık yanıp sönüyordu. Dediğim gibi bir bağlantı arıyordu. Şimdi bağlanmış oldu. Burada bakın yön tuşlarıyla, ileri geri tuşlarıyla start tuşu, select tuşu, mod tuşu, bunların hepsini kullanacağız. Bunları kullanarak ki zaten bize şurada yönlendiriyor. Şuna oka bas, seçmek için select tuşuna bas gibi, ileri geri page tuşlarını kullan gibi bize bunları söylüyor. Şimdi biz burada kolları kullanarak oyun içerisine geçeceğiz. Bakın şurada bir list var. Yan tarafa geçelim. Sona gittim. Tam 20.000 tane oyun varmış. Yani şu tuşla geri gittim. Başa geliyorum. Birinci oyun 0001 diye buradan başlıyor. En alta gittim. 20.000 tane oyun varmış. Tam 20.000 küsür de değilmiş. 20.000 tane oyun var diyor. Geri geliyorum. Pardon, tekrar buraya gelelim. Bu en üst tarafta bakın. Şurada buradan oyunlara herhangi bir şeyi seçebiliriz. Bize burada ne diyor? R2'ye basıyor collect için. Şurada arama yapacağız. Sesini biraz kısayım. Bakın şöyle yan tuşla da onar onar attırabiliyorsunuz. Şimdi arama kısmına gireceğiz biz. Burada arama kısmına girmek için şuradaki tuşu kullandım. Buna bastım. Arayacağız. Diyelim ki Mario'yu arayacağım. Şimdi ben de bazen video çekerken tedirgin olarak çekiyorum arkadaşlar. Bazıları kızıyor. İşte çok uzatmışsın, anlatmışsın vesaire gibi şeyler oluyor. Yani sıkılan oluyorsa izlemesin arkadaşlar. Bu ürünü alıp da internetten satın alıp yapamayıp kullanamayan arkadaşlara bir yol göstermek amacıyla. Ürün tanıtımı değil aslında bu. Çünkü zaten 5 yıl önce çıkmış bir oyun konsolu bu. Mario yazacaktık. Ha, tamam. Bakın buraya Mario yazdım. Mario'nun bütün çeşitleri çıktı. Yan tarafa tekrar geri geçelim. Neymiş? Super Mario World 2. Super Mario World 2 Yoshi, bu neymiş? Bir tanesine giriyorum rastgele. Girelim bakalım. Evet, ekran biraz geç gelebiliyor. Oyunda bir problem çıktığı için orada durdurdum. Tekrar geri çıktım arkadaşlar. Şimdi buradaki menünün kullanışını göstereceğiz. Şu en üst tarafta liste, klasikler, koleksiyon, history ve search dediğimiz arama kısmını şu tuşlarla seçeceğiz. Yön tuşlarıyla ben yapmak istedim ama o şekilde değil. L kısmının üst tarafında şurada bu tuşla bakın gezebiliyorum. Liste, search arama kısmı. Bu history dediğimiz girmiş olduğumuz, oynadığımız oyunları burada tarihsel olarak görebiliyoruz. Yani arama geçmişi, oynama geçmişi gibi düşünün. Koleksiyon, burada oyunları koleksiyona ekleyebilirsiniz. Sık oynadığınız 20.000 tane oyun var. İlla ki diyelim ki en çok oynadığınız 5 oyunu ekleyebilirsiniz. Burada ise klasikler. Burada MAME, PS, FC, Game Boy, Game Boy A, Game Boy C, Kontorland dedi, MD. Şöyle bakalım. Şurada Atari, PlayStation. Burada ise Super Nintendo. Buna girelim Super Nintendo'ya. Kaç tane oyun varmış? Bakıyoruz. Bayağı bir oyun var. Biz burada diyelim ki ne arayacağız? Super Mario'ya bakalım. Super Mario World en çok sorulan oyun oydu. Ona bir bakalım nasıl oyun şekli. Ama bazen böyle listede tek tek gitmek zor olabiliyor. Geri çıkalım tekrar. PSP'den birkaç oyun bakıp oradan tekrar bakacağım.
Evet. Star Wars Demolition falan var. Burada bu arada simülatörlerini de yanda görebiliyorsunuz. Bakın oyunun. Bunu açtık. Şöyle. Yani bu oyuna girmeden de oyunun simülatörünü görmek güzel yani. Yan tarafta. Bundan çıkacağım tekrar. Atari diyor. Atari'de bakalım. Kung Fu Master. Ya, bilinen çok oyun var da ben birkaç tanesini search kısmından aratacağım. Şuradan bir çıkalım. <clears throat> Search'ten diyelim ki bu Mustafa oyunu var mı diye soruyorlardı. Bu da Cadillacs and Dinosaurs diye bir oyun. Şimdi buradan bakalım. Şu sağ tarafta çıktı arkadaşlar. Birçok yerde var zaten. Diyelim ki ilk sıradakine oynayalım. Basalım. Televizyonun Dijitsu marka. Bazen televizyonda gecikmeler oluyor. Televizyonda birkaç arıza var. Bu BİM'den almıştım bu şeyi de, Dijitsu'yu. Start diyelim bakalım. Eskiden Atari salonlarında oynanan ve bize burada çok sorulan Mustafa var mı? Mustafa diye bir oyun vardı diyorlardı. Ya oyunların isimlerini biliyorsanız mesela bunu Mustafa diye aratsanız burada bulamazsınız. Google'da search edersiniz. Atıyorum Atari'de Mustafa diye bir oyun var. O yani Mustafa diye oynadığımız oyun adı ne diye yazdığınızda çıkıyor zaten. Siz de aratmak istediğiniz oyunun ismini bilmiyorsanız, eğer oyunun orijinal ismini biliyorsanız arama kısmından şey yapabilirsiniz, bulabilirsiniz. Ama o oyunun ismini bilmiyorsanız Google'a yazarsanız karakter ismini. Şunu da diğer kolda aktif edelim. Mustafa oyununda teliften dolayı çalıştıramadım. Başka oyunlar bakacağız arkadaşlar. Futbol oyunlarına bakacağım. Diyelim ki soruyorlar futbol oyunu var mı diye. Soccer ismiyle bakalım. Şurada ne var? Tekno Dream Soccer 94 G. Hemen bakalım. Bazen videoyu durduruyorum çünkü uzun bekleme sürelerinde videoyu durduruyorum ki siz de boşu boşuna bu videoyu izlemeyin diye. Bazı oyunlarda dediğim gibi teliften dolayı açmayabiliyor. 20.000 tane oyun var zaten. Size uygun olan bir oyun varsa onu seçebilirsiniz. Bir bakalım burada. Şöyle bir futbol oyunu varmış. Bunda da yine demoda durdurayım. Oyuna gelince tekrar açacağım. Şimdi şöyle bir futbol oyunu açtım. Oynatalım bakalım.
Bunda da pek oynatamadım oyunu. Geri çıkacağım. Şuradan bildiğim oyunlardan gideceğim. Yani şurayı bir temizleyelim bakalım. Ne sorulmuştu daha önce? Tank oyunu var mı diye. Tanka bakalım. Bakalım. Hangisi var? Foto şu. Şuna bir bakalım. Tank oyunu sadece tank ismiyleydi ama burada farklı bir isim de var. Şimdi bir daha bakalım aynı oyun mu? Dediğimiz oyun mu? Evet. 2002. Şunu oynatalım. Evet, güzel bir oyun. Tank oyununu bilenler vardır arkadaşlar. Bundan da geri çıkayım. Yani her oyunu bu kadar uzun uzun gösteremeyeceğim ama sorulan oyunlar, onları daha çok göstermeye çalışıyorum. Futbol oyunları var mı diye sordular. Ben sadece soccer ismiyle aradım ama siz de bakalım, FIFA yazalım bir de buraya. Tabii böyle yok PES 2013, FIFA 2013 gibi oyunlar soruluyor da onlar kesinlikle yok arkadaşlar. Bunlar retro Atari'ler, Nintendo, Game Boy, Controland gibi emülatörlerin oyunları var. FIFA tabii ki belki 2000. Bir bakacağım hemen ona da. Yok, FIFA çıkmadı. Snow Bros bakalım. Evet. Şurada gördüm yanda. <clears throat> Görüntü kalitesi de gayet güzel. Yani oyunların pikseli iyi olmasa da şeyde, televizyondaki şeyi güzel yani. Beğendim onu. Evet, bakalım. Ha, yandık. Ve iki kişilik oynayabiliyor muyuz? Buna bir bakalım.
Bunu da geçtik. Bu oyundan da çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada oyunlardan çıkmak için şuradaki Start ve Select, bu iki tuşu aynı anda basmak gerekiyor. Şöyle tekrar çıkayım. Continue diyeyim, ondan sonra şu ikisine Start ve Select aynı anda basıyorum. Bu menü basıyorum, bu menü çıkıyor. Burada en altta Exit Game diyorum. Buradan sonra oyun çıkıyor. Şimdi biz burada başka ne bakacaktık? Mario bakalım. En çok Mario da soruluyor. Mario. Evet. Doktor Mario var. Super Mario var. Super Mario World var. Bakalım. Super Mario World. Şuna bir giriş yapalım. <clears throat> Şimdi burada bakalım. Girsin bakalım oyuna. Tek oyunculu. Bu arada sesini de açabiliriz. Yandık. 5 tane canımız varmış zaten. Dördüncü can. Evet, yanmışız. Yine yandık. Bunu da bir gösterdim. Çok uzun video uzamasın diye detaylı oynamıyorum arkadaşlar. Buradan yine çıktık. Menüden başka bakalım. Ha, Tetris diyor. Yani Mario'nun burada birçok çeşidi var. Bakalım. Buradan hepsi. Ben Super Mario World'ü gösterdim. Diğer Mario'lara da bakalım. Normal Mario. Şu. Şuna da bir girelim. Şimdi Doktor Mario'ya girdim. Bir de Tekken'e bakarız ve videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Bundan çıkayım. Bunu pek sevmedim. Klasik Mario oyununa bakacağım.
Niye buradan attı, şuna bakalım. Ondan da attı, şuna bakalım. Bu klasik Mario. Ya buraya niye kaçıyorsun? Oo, burada geri dönemiyormuşuz. Buna edelim bakalım. Hop. Evet, burada da çok takılmadan geri çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada buradan save deyip oyunu kaydedebiliyorsunuz. Daha sonra girdiğinizde kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şu menü, ana menünün sesini biraz kısayım. Buradan bir de aratacağım bir oyun vardı. Tekken'i de göstereceğiz. Önce şu şeye bakalım. Hangisiydi acaba, bu muydu? Bir tane ördek vurma oyunu vardı da bu onun kolu silah şeklinde bir kolu vardı. Onunla vurulur da bu o mu acaba, ona bakacağım. Yok, bu değil galiba. Yok, bu da buradan çıkalım. Buradan çıktık. Ana menüye dönmesi böyle 4-5 saniye alıyor ama sanırım benim televizyonla alakalı olabilir bu. Dediğim oyunun ismini tam bilmediğim için ona atmayacağım. Tekken'e bakalım. Bu arada Tekken 2 var. Tekken bakalım başka hangileri var Tekken'in. Tekken Beta, Tekken 2. Şu Tekken 2'ye bir girelim olmazsa. Bunlar sorulan oyunlar olduğu için bunlara giriyorum arkadaşlar. Buna da bir girelim. Aa, bu çok eski bir Tekken'miş ya. Tekken 3 varsa ona bakalım biz. Arama kısmına gidelim bir daha.
Direkt Tekken'e girelim bakalım. Bu ilk çıkanı. Yok, bu farklı bir şey. Farklı bir oyunmuş bu. Şimdi işte dediğim gibi geri çıkması bende 4-5 saniye sürdü. Şimdi Tekken'e baktık. Şeye bakalım. Mortal Kombat'a bakalım. Oradan çıktım arkadaşlar. O oyunda da bir kasma yaptı. Şimdi Pac-Man diye bir oyun var. Bunu biliyorsunuzdur. Bunu açtım. Şimdi bunu oynayalım. Bakalım nereye gittik. Ha, yine yakalandık. Bu sefer yandık. Bundan da çıkalım arkadaşlar. Genel olarak oyunlar bu şekilde. Şimdi bakalım, videoda çok uzamasın diye çok şey yapmayacağım. Her oyuna gir çık gir çık yapmayacağım. Belki videoyu editlerken bunları kesebilirim. Şimdi dediğim gibi şurada en üstte bakın. Şöyle göstermiştim. Oyun listesi burada. Bir kez bastım, sağdan başladı. Search. Buradan oyun ismini aratabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu L'nin şuradaki soldaki arkadaki tuşa basarak bu üstteki Search, History, buradaki menüyü hareket ettiriyorum. Şimdi Search'ten burada yine aynı şekilde kolu kullanarak buradan aratmak istediğiniz oyunu aratabilirsiniz. History'de az önce dediğim gibi bakın burada girdiğim oyunların hepsini tarihsel olarak gösteriyor. Tekrar bastım. Collect, burası bizim eklediğimiz oyunlar. Şurada klasiklerde buradan da hangi emülatörü istiyorsanız oradan girip onun içerisinde bildiğiniz oyunları oradan kontrol edebilirsiniz. Bu arada şu dediğim sadece bu değil, bununla sağa gidiyor, bununla sola gidiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Game Boy'dan açabilirsiniz. Burası da listenin hepsi. Yani bütün emülatörlerin içerisindeki oyunlar sıralı bir şekilde burada var. Buradan da görebilirsiniz.
Şimdi buradan oyunların yan tarafında simülatörleri gözüküyor. Şuradan basalım klasiklerden. Buradan seçmek istediğimiz, diyelim ki ben Super Nintendo'ya gireyim tekrardan. Super Nintendo'da ise buradan bakalım oyunlara böyle gideceğiz. Bu neymiş? Maymun oyunu var. Birçok oyun var. Bazı oyunlar tekrar eklenmiş. Yani birkaç kez eklenmiş. Sanırım 20.000 böyle doluyor. Yoksa 20.000 tane oyun çok çok fazla. Belki hepsini oynamaya şey yetmez. Yani ömür yetmez. Şuradan bakalım ne varmış rastgele. <clears throat> Şuna bir girelim bakayım. Final Fight Europa neymiş? Bir de buna bakalım. Son olarak biraz uzun bir video oldu ama en azından oyunun nasıl kullanıldığını, oyun konsolunun nasıl kullanıldığını görmüş olduk. Kutu açılışında da içerisinde neler çıkıyor, bağlantı nasıl yapıyor, bunlardan bahsettik. Burada da oyunlara giriyoruz. Öyle çok fazla şey soruluyor. FIFA var mı? GTA var mı? GTA gibi oyunlar bunlarda yok arkadaşlar. Emülatör kaldırmayabilir. Bu arada içerisindeki RAM kaldırmaz. 256 MB'lık bir RAM var içerisinde. Dediğim gibi oyunlardan geri çıkarken Start ve Select tuşlarını şu ikisini aynı anda basarak çıkan menüde şöyle göstereceğim birazdan. Oradan geri çıkabiliyoruz. Haggar'mış. Seçelim bakalım. Haggar var mı diye soran oluyordu. İşte dediğim gibi oyunun ismini biliyorsanız zaten şey yaparsınız. Oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyun güzel oynuyor. Bakalım ilerleyelim bakalım neymiş. Tak tak tak. Ha, dayağı yedik. Bir tane de ben vursaydım ya. Gel bakalım kırmızılı. Soğuk sokak dövüşü. Burada karakterin ismi Haggar. Bazı arkadaşlar oyun hani Haggar var mı diye soruyor. Meğerse oyun adı Haggar değil arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi videonun bir ara söylemiştim. Karakterin ismini Google'da aratın. Hangi oyun olduğunu buradan şuradan geri çekeyim. Tekrar Start ve Select tuşlarını aynı anda basarak şu menünün çıkmasını sağladım. Dediğim gibi buradan oyunu kaydedebilirsiniz. Şuradan ise Exit diyerek buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Oyundan çıkacağız. Burada işte geri çıkarken bir 3-4 saniye kadar geçiyor ana menüye dönmesi. Sanırım benim televizyonumla alakalı bir durum. Televizyonda ufak bir arıza var. Bu şekilde durumlar yaşanabiliyor. Buradan tekrar bakıyorum. Ha, Final Fight'mış arkadaşlar oyunun adı. Bakın burada emülatöründen gösteriyor. Oyun ismi de Final Fight. Şimdi benim anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Çift kol, çift oyun, yani iki kişilik oyunlarda oynayabilirsiniz. Şu menüyü tekrar göstereyim. Bu sefer şuradakini kullanıyorum. Sağa doğru gitmek için search kısmında buradan siz de oyunun ismini aratarak oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Sevdiğiniz kişilere hediye olarak alabilirsiniz. Çocuklarınıza hediye olarak alabilirsiniz. Televizyon bağlantısı çok basit. Onu göstermiştim. Onu yapıp da burada oyun oynayabilirsiniz. Sürekli oyunu çıkarmanıza, yani bunu televizyondan bağlantısını koparmanıza gerek yok. Televizyondan geri çıkıp da ana menüye geldiğinizde bakın burada biz hangisine takmıştık? HDMI 3'e takmıştık. Televizyona da girebilirsiniz yani bu şekilde.
Bağlantıyı koparmanıza gerek yok. Sadece oyunu kullanmadığınız zamanlarda şurada dediğim gibi off butonu oluyor kollardan. Bunları kapatmayı unutmayın çünkü içerisindeki piller ısınmasın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.